Kew Bridge Rise projemizdeki 2+1 dairemizin örnek dairesindeyiz şu an. Showroom flat dediğimiz yerdeyiz. Size kısaca burayı bir gezdirelim. Daireye girdiğinizde hemen karşınızda çok geniş bir yatak odası var. Ebeveyn banyosuyla beraber. Yine devam ettiğimizde burada ikinci odamızı görüyoruz. Yine double yatağıyla beraber baktığınızda çok geniş alanları olan ikinci bir yatak odamız var burada. Hızlıca devam edersek burada normal evimizdeki diğer ikinci banyo ve duş alanımız mevcut. Open plan mutfakla beraber living room dediğimiz oturma alanımız burada mevcut. Buradaki balkonumuza hem yatak odasından hem de oturma odasından ulaşabiliyorsunuz. Bu şekilde balkon manzaramız da olacak. Tabi burası showroom dairesi. Aslında bloklarımızın olduğu yer burası.
Development'ta bura.
Sizler de İngiltere'de yatırım yapmak istiyorsanız, bu ve benzeri projelerden daire satın almak istiyorsanız, AYG Property Investment ailesi olarak sizlerin bu süreçte yanınızdayız. İletişim kanallarımızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz.